Daha ciddi çalışmalara davet etmek istiyorum.
C H P Bitez Belde Örgütü Başkanı Nuran Yüksel, yirmi dokuz Ekim iki bin on bir Cumartesi günü C H P Bitez Belde binası içinde ve dışında açılacak Cumhuriyet sergisi için tüm Bodrum halkını davet etti.
yirmi dokuz Ekim'de Cumartesi günü saat dörtte Bitez Belde Örgütü'nde sokakta bir Cumhuriyete Cumhuriyet sergisi adı altında karma bir resim sergisi açmak istedik. İstedik ki insanlarımızın ruhunu bir nebze olsun okşayabilelim. Sanatçı, sanata ve e, sanatçıya saygılı olanların, saygı duyanların hala var olduğunu da bir kez daha kamuoyu önünde örgütümüz olarak ifade edebilelim dedik. Bizler de sizleri eğer e, sergi açılışımıza davet ediyoruz. Tüm arkadaşlarımı, tüm halkımızı ve e, basın mensuplarını.
C H P Bitez Belde Örgütü Başkanı Nuran Yüksel, kadına şiddet gündemin en önemli konularından bir tanesi olduğunu, ancak içinde yaşadığımız hafta terör olaylarıyla karşılaştığımızı, acı sonuçlar ve ardından depremle yaşanan acı gerçeklere bir kez daha değinmek istediğini ifade ederek, başsağlığı diliyorum, acil şifalar diliyorum. Bu konuda bütün yetkilileri de daha duyarlı ve daha ciddi çalışmalara davet etmek istiyorum dedi.
E, kadına e, şiddet e, konusu gündemimizin en önemli konularından bir tanesi. Ancak e, öncelikle ben de e, içinde yaşadığımız hafta terör olaylarıyla karşılaştığımız acı sonuçlar ve ardından depremle yaşanan acı gerçeklere de bir kez daha değinmek istiyorum. Başsağlığı diliyorum. Acil şifalar diliyorum.
Nuran Yüksel konuşmasında içinde bulunduğumuz günlerde sadece terör, şiddet gibi olayların yanı sıra kara bulutların sanata ve sanatçıların üzerine de gelmiş olduğunu belirterek şunları söyledi.
Bu içinde bulunduğumuz günlerde sadece terör, şiddet gibi olayların yanı sıra kara bulutlar sanata ve sanatçıların üzerine de gelmiş durumda. Bugün ülkemizin sanata ve sanatçıya e, bakışı da ortada iktidarın. Biz bu nedenle yirmi dokuz Ekim'de Cumartesi günü saat dörtte Bitez Belde Örgütü'nde sokakta bir Cumhuriyete Cumhuriyet sergisi adı altında karma bir resim sergisi açmak istedik. İstedik ki insanlarımızın ruhunu bir nebze olsun okşayabilelim. Sanatçı, sanata ve e, sanatçıya saygılı olanların, saygı duyanların hala var olduğunu da bir kez daha kamuoyu önünde Örgütümüz olarak ifade edebilelim dedik. Bizler de sizleri eğer e, sergi açılışımıza davet ediyoruz. Tüm arkadaşlarımı, tüm halkımızı ve e, basın mensuplarını.